Ne oldu Hasibe?
Şey yok. Ayşe yılan sokmuş da.
Ee?
Halil getirdi, içeride yatıyor.
Ayşe? Ayşe? Kızı? Ne oldu kızım?
Selamünaleyküm. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Aleykümselam.
Ne oldu bu? Ne oldu bu Ayşe'ye?
Aleykümselam ne bir de. Yılan sokmuş Dudu teyze.
Ayşe kızım ne oldu? Geçmiş olsun. Ay. Tu, tu. Ha. Bunun zehirini somurmuşlar. Bu şabacak geçer Allah izin verirse. Geçmiş olsun kızım. Tu, tu, tu. Ben bir, bir şeye sarayım. O zaman iyi olur o.
Ramazan yerim yorma kafanı ya. Onu şimdi Dudu teyze iki dakikada iyileştirir. Bir sargı sarar. Onun hekimi o zaten.
Ay. İşte bizim hayat böyle dağlarda. Yere zilli öyle geçer. Ay yavrum. Tu. Merak etme. Hindicik iyi olur. Azıcık soğuyursun. Hı hı. Ilısıyla koyunca daha iyi olur. Hı. Saralım, saralım, saralım. Allah. Geçmiş olsun. Merak etme kızım, merak etme kızım. Merak etme kızım. Hı. Ört. Ay. Ayşe kızım merak etme bak ateşin düştü. Sargını sardım. O sargı onu iyi eder. Allah izin verirse geçmiş olsun. Hiç merak etme sen. Ramazan yaylaya ne zaman gideceksiniz oğlum? Bir koçluğa vardı.
E biz de, biz de göçeceğiz Dudu teyze ama işte Ayşe Milas o iyileşirse inşallah.
Hı. Allah izin verirse iyileşir o, onu ben sargıladım. O onun ilacı.
İnşallah, inşallah, inşallah Dudu teyze.
Zaten de zehirini almışsınız. İyi olur o.
İyi olur inşallah. İyi de iyileşsin diye.
Biz de kalkalım gayri. Geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
İyi olursunuz Allah izin verirse. İşte bizim çilleler bu memlekette çok. Kalın sağlıcakla.
Hadi yürü.
Ramazan yeğenim geçmiş olsun.
Güle güle.
Sağ olun
Geçmiş olsun hepiniz.
Gelin geçmiş olsun.
Nebi.
Borcumuz nerede? Biz şey yapamadık. Kusura bakma.
Ne borcu oğlum, ben borcula morcula işe çok sargılar sardım, bir şey almadım. Yalnız bana biraz yardım edersen hiç olmazsa bir eşek odun getiriver. Bir şey istemem.
Tamam teyze. Allah razı olsun. Allah senden razı olsun.
İşte o sözün nal değil.
Allah senden razı olsun.
Hı, kalın sağlıcakla. Sen Ayşe'yle ilgilen.
Hadi uğurlar olsun. Hadi.
Kalın sağlıcakla.
Hadi Allah'a ısmarladık Ramazan. Geçmiş olsun.
Allah'a ısmarladık.
Dudu teyze iyi söyler. Biz bu yayla işini ne yapacağız Hasibe ya?
Ne yapacağız? Hazırlanıp göçeceğizdir sağ canım.
Ya Ayşem de iyileşme de iyileşir inşallah. Dudu teyzesi öyle söyledi ama sabahla göçsek diyorum ben. Sabah yükü yüklesek gitsek diyorum yaylaya ya.
Dudu teyze bu işin ehlidir, o biliyor. O iyi olacak dediyse iyi olur.
İnşallah.
İyileşirse göçeriz inşallah. Ayşe erkenden yola çıksın. Ee, davar önden sürsün. Hava serinken azıcık davar yol almış olur. Biz de arkasından yükü yükler gideriz, yetişiriz arkasından.
İyi. İyi olur, iyi olur. Ama yalnız başına kız başına bir şey gelmesin.
Ne olacak canım, koskoca kız. Aklı erer, yolları bilir. Öyleyse ben bir anamgile gideyim de bir haber verip geleyim.
Ya iyi git gel de giderken unutma ha, bacanak ile de haber ver.
Olur olur.
Onlar da haber olsun onlara.
Ben hemen hemen haber verip gelirim.
Unutma ha, bacanak ile haber verme ya.
Unutmam unutmam.
Evvelim vay. Allah. Buyurun, kim o?
Benim ana, benim. Hasibe.
Buyur kızım.
Ne örürsünüz?
Buyur bakalım. Ne örelim işte, düşüp kalkıyoruz.
Hoş geldin.
Elimi öpeyim baba.
Otur.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne örürsünüz, nasılsınız?
İyiyiz ya. Sen nasılsın?
İyiyiz, biz çok iyiyiz. Sen nasılsın yavrum?
Biz de iyiyiz.
İyi.
Göçecektik de.
Ha.
Hı.
Bir uğrayalım yanınıza dediydim.
Çok güzel etmişsin. Sağ ol.
He, yarın gideceğiz Allah izin verirse.
Allah yol açıklığı versin.
Sabahla.
He, erkenden yola düşeceğiz gayrı.
Ee, Allah yol açıklığı versin.
Ha, Allah yol açıklığı versin.
He, sağ olun.
Ee, daha da ne var ne yok?
İyilik.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Dirlik düzen nasıl?
Rahatınız iyi.
İyiyiz, iyiyiz, sağ olun. Siz nasılsınız?
E işte biz de uğraşıyoruz.
Uğraşıp duruyoruz biz işte.
Ramazan'ın da selamı vardı.
Ya aleykümselam.
Aleykümselam. Nasıl o nasıl? İyi mi?
İyiydi. Bizim Ayşe'yi de yılan soktu da onun başında kaldıydı.
Allah.
Ya.
Ana.
Yok ya, ne oldu? Ne yaptınız ya? Ne yaptınız?
Ne bileyim davara gittiydi. Oğlakları güderken üstüne mi basmış neyim bilmem gayri.
Tüh.
Yatırdı ya, babası da başında bekler.
Ee, o zaman sen
Doktora falan götürmediniz mi?
Ya Durdu teyze geldi. Ee, çökelek fatılattı, sardı da iyi oldu azıcık.
He.
Bereket somurmuşlar da tükürmüşler, zehirini tükürmüşler.
He. Zehirini çıkarmışlar.
He he.
İyi, siz oturun bakalım, konuşun, ben bir kafeye uğrayayım.
Olmuş. Olur.
yaylaya göçeceksiniz öyle mi?
He gayrı öyle olacak. Ne yapalım?
Ne, ne göçülecek, neyle göçülecek? Davar oğlağı ne yapacaksınız?
Davarı oğla Ayşe işte kalkacak o zamana erkenden yola sürecek. E, havanın serinliğiyle oğlak gider ya.
Ee, tabii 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 evet öyle.
İşte biz de Ramazan'la yükü yükleyip arkasından yetişiriz dedik.
İyi, çok güzel, çok güzel.
İşte gitmeden size de bir uğrayalım dediydik.
İyi ettin işte, ben de bekliyordum zaten.
He.
Nereye etti? Hasibe nereye etti? Acaba bir gelir mi gelme mi diye. Biz de babanla mal.
Öyle aklımda da işte işten güçten bir aklımız ermedi.
Tabii öyle olur, geçim derdi. Kızım, ben bir şeye bakayım geleyim. Davarın ağzı ihmal olur da. Boşanır ovaların ekinine varır.
Ana ben baksaydım ya.
Yok yavrum, sen bilemem, ben yapayım onu.
Ee, sen bilin o zaman. Ah ben bir ateşte sönmüş azıcık. Kimdir ki? Kim o?
Benim Murat.
Oy yeğenim gelmiş o. Gel hele yeğenim gel. Geç hele, hoş geldin.
Elini öpeyim.
Sağ ol sağ ol, otur hele otur. Hayırdır, nereden gelin, nereden böyle?
Hayırdır teyze, kahvedeydim. Dedemi gördüm. Burada olduğumu söylediler.
Hı.
Koştum geldim.
İyi ettin, iyi ettin. İyi, biz de yayla göçecektik. Anam gelin, babam gelin yanına bir uğrayayım gitmeden dedik.
İyi iyi.
Her zaman göremeyiz bilirsin. Yayla gittik mi Allah bilir ne zaman göreceğiz.
Tabii.
E, hayırdır, hasta mı ney mi? Az seni kel gördüm gibi oy.
Moralim bozuk teyze.
Hayırdır?
Canım çok sıkılıyor.
Sıkılmasın canım. Üzme.
Sevdiğimi bir türlü söyleyemiyorum. O da kabul etmiyor.
Ha iyi dedin bak işte.
Moralim bozuk.
Ben de aklımda vardı onu diyecektim. Sana gelmen de tesadüf oldu. Ben o işi hallettim.
Hangi işi?
E canım Ayşe işin işte. Anla.
Sağ ol, Allah razı olsun teyze.
Bak.
Nasıl oluyor?
E şimdi erkenden Ayşe'yi şafağla yola çıkarıyorum. Serinlikte de var gitsin diye. Canım serinlik falan bahane de işte sen anla gayri. Ee, sen de şafağla çadırın oradan bekle onu. Yanına da yakın bulduğun bir arkadaşını ayarla. Artık ne edeceğini kendin bilirsin.
Ben hallederim teyze. Şafakta mı dedin teyze?
Tabii. Şafakta şafakta bak geç kalma ha.
Tamam teyze.
Öyle gün falan doğmasın. Gece gidecek bilirsin o horoz öttüğünde. O hiç vakit kaybetmeden ayarla işte.
Tamam teyze, ben şafakta çadırımı orada sinerim.
Sen tabii öyle ol. Hiç vakit kaybetme. Olur mu? Şimdi anam da gelir de.
Olur teyze, sağ ol. Allah razı olsun.
Tabii. Sen derde koyma kafanı canım. Onları yaparız gayri.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Gözüne yüzüne bulaştırma. İşi sağlam yap.
Tamam teyze.
Anam benim. Tamam.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Ebe nasılsın?
İyiyim canım sağ ol.
Gel ana otur.
Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Buyur otur.
Allah.
Sağlığın saatin yerinde mi ebe?
Ya işte. Sıhhatta gidip gider gayri. Biraz hasta sökel günümüz geçiyor. İyiyiz yani.
Davar oğlak nasıl?
Davar oğlak da iyilerinde ağzını yaptım geldim. Açık kalmışmış.
Ee, sağlığın saatin çok iyi.
Evet evet iyi. Sağ ol.
Neyse bana müsaade. Bak tali geç oldu, ben kalkayım.
Müsaade senin.
Olur sen bilirsin.
Uğurlar olsun. Hadi yolun açık olsun.
Kendine iyi bak ebe.
Allah. Allah. Ee işte. Böyle işte ana. Göç başladı.
Kış başladı.
Benden bir hizmetin isteğin var mı? Yapayım da öyle gideyim.
Yok yavrum sağ ol. Sağ ol. Sağlığını isterim.
Sağ olun, siz de sağ olun ana.
Hı.
Ben Kerim Agil'e de uğrayacağım da.
Evet.
Onlara da göçle ilgili haberler vereceğim.
İyi, uğra.
He.
Yardım etsinler.
Babama da sen selam söyle. Gelmedi artık.
Aleykümselam. O geç gelir kahvede.
He. Kendine iyi bak.
Sağ ol.
Allah'a emanet ol. Elini öpeyim. Haydi kal sağlıcakla.
Güle güle uğurlar olsun.
Sen kalkma istersen.
Kalkayım canım, kapıya kadar seni yollayayım. Kalkmaz olur muyum?
Haydi kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Size de sağlık versin Allah, hayırlı yolculuk. Ee işte böyle. Giden gider, kalan karı koca kalır ocağın başında. Kara ocağın.
Veysel kardeş, o iş tamam. Şimdi teyzemin yanından geliyorum. O her şeyi ayarlamış. Yarın bugün bir vakitte Ayşe'yi kaçıracağım. Benimle var mısın?
Tamam kardeş. Bunu söylemem bile yeter.
Şimdi o zaman akşam olmadan gidip göç hazırlığına yardım edelim.
Hadi yol alalım.
He baba.
Ne var kızım?
Bu on gece ben yalnız mı gideceğim?
He kızım, yalnız gideceksin, ne var korkacak? Dağ bizim, ova bizim, bayır bizim. Niye korkuyorsun da?
Teyzemgil de gelecek mi?
Gelecekler kızım. Gönderdim Hasibe'yi zaten haber versin diye. Sen, sen yatıyordun ya. O zaman gönderdiydim Hasibe'ye ben gelecekler diye. Söylesin dedim.
Ya ne kadar da daha o bizim olsa da baba birazcık içimde korku var da.
Ya korkma kızım korkma, bir şeycik olmaz Allah'ın izniyle. Ne yaptın hanım? Nereye vardın? Uğradın mı bacanakla baban?
Uğradım uğradım. Anamgilin evinde gittim.
İyi.
Selamları var.
Aleykümselam.
Bacanağımgile de uğradım.
Ee, ne yaparlar, iyiler mi? Çocuklar çocuklar.
İyiler iyiler.
İyi.
Hepsi iyilermiş. Gördük, görüştük, helallaştık. Geldik işte göçeceğimizi neyini de söyledim.
Söyledin, iyi ettin, iyi ettin.
Ee.
Çüş.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleyk Aleykümselam yeğen, hayırdır?
Sağ olun gençler, sağ olun.
Yola çıkıyor musunuz? Yardıma geldik.
Sağ olun, biz de zaten bitirdik ya.
Tut yeğenim ucundan.
Hadi. Otur ya. Hayırdır Hasibe?
Hiç gözüme mucuk kaçtı da. Tut yeğenim, çek çek ucundan asıl.
Ha iyi iyi.
Öyle düzelt ha. Tamam, elinize sağlık. Şimdi vakit de bayağı oldu. Kalk, kızı kaldırayım bir. Ayşe, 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 Ayşe.
Hı.
Kalk kalk haydi kalk. Şafak oldu kalk. Kalk da var önden sür haydi. Kalk haydi haydi haydi. Belin azığın kuşan. Haydi yola düş.
Bey bey. Kalk hele kalk, Ayşe yola düştü haydi. Onu bir yolla hele.
Hadi kızım ben seni yollayayım hadi canım hadi. Akşamki tembihlerimi unutma. Tamam mı? Gel. Gel.
Uğurlar olsun Ayşe.
Ne istiyorsun benden?
Günler, günlerdir beri takipteyim.
Yaklaşma.
Anlamıyor musun?
Yaklaşma, ne istiyorsun? Uzaktan söyle.
Çadırdan beri takipteyim. Ben sizi yaylaya göç etmek var mı?
Ben Halil'i seviyorum. Bırak artık peşimi. Ne istiyorsun benden? Ben Halil'le gönüllüyüm. Git.
Seni seviyorum. Gelsin halim de kurtarsın seni.
Ee, bırak. Bırak diyorum sana. Bırak.
Bırak lan kızı!
Ses duydum sanki. Hasbi sen de duydun mu?
Ee, kulağıma bir ses geldi.
Ayşe'nin başına bir hal gelmesin.
Bilmem ki ne gelmiştir. Bir ses var ya. Bir çıkalım bakayım.
İmdat!
Geçin Abdullah burada bir gürültü var, gürültü.
İmdat!
Gürültü var, geçin.
İmdat!
Lan bu neci be burada siz buldunuz evde ne siz mi gebersiniz be? Ulan!
Ne?
Ulan seni öldürmemeyim ben be. Ulan bıçak nerede?
Ulan onu kim olsa götürmüyorsunuz kızı be.
Ulan seni bıçak evde kalmış.
Necisin siz be?
Ulan benim, benim bıçağım nerede ya? Ulan seni gebertmemeyim ben be. Ulan sen necisin be? Allah Allah ulan.
Allah'ım korktum.
Geçti yavrum geçti, haydi geçti. Geçti, yakaladık biz onları gayrı, daha yaşayamazlar onlar.
Aa, korktum.
Yeter. Geçti gayrı.
Allah'ım hep neden ben Allah'ım.
Ulan kimi kimsesi yok diye mi dersiniz be?
Korkma Ayşem. Yanındayım.
Allah'ım korktum.
Ayşe!
Baba, baba korktum baba.
Ayşe! Canım! Ne oldu Ali? Ne oldu?
Vurma vurma, zaten zaten öldürüyorum ya. Vurma. Kıpırdama. Ulan kıpırdama.
Ne oldu? Ne oldu amca?
Elimi pis. Oğlum neci bu, neci bu?
Neci bu?
Bunlar neci oğlum? Bunlar nereden gelmiş? Neymiş bunlar? Bir vahşi bir şeymiş. Elim pis olacak şimdi. Jandarmaya çağıralım mı? Ne diyeceğiz?
Ali öldürme buraya, jandarmaya koş.
Jandarmaya çağırın. Ya ben duramıyorum, elim pis olacak. Şu yaştan sonra elim pis olacak şimdi.
Baba korktum.
Geberteceğim şimdi birisini. Lan kıpırdama ha.
Baba korktum, baba korktum baba.
Aman ha kıpırdama, elim pis olur. Sen de gidersin boku bokuna.
Tamam çocuğum.
Baba çok korktum baba.
Tamam. Tamam kızım. Tamam çocuğum. Tamam bir tane.
Ne depiliyor ya?
Baba korktum.
Depinme.
Tamam kızım. Tamam çocuğum. Şurada hemen sol tarafta. Geliyorum.
Ne oldu emmi burada?
Buradan geçerdik bir arkadaşla, bir gürültü oldu, bir geldik. O kızcağızı yere çarpmışlar bu adamlar. Hemen ellerinden aldık bu şekilde, burada siz gelinceye kadar tuttuk.
İkisi mi vardı başta?
İkisi, başka yok. Bu arada babası geldi yetişti. Ama bizden az sonra geldi babası, anası.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Nasıl oldu?
Biz de işte göç biliyorsunuz, biz yaylaya göçeriz. Sabahleyin erkenden kızımı davarına gönderdik. Biz de arkasına anasıyla yükü yükledik geliyorduk.
Hangi yaylaya göçüyorsunuz?
Mağaraya göçüyorduk. Koştuk geldik ki kızımı işte emmilerim sağ olsunlar. Ellerinden almış kızcağızımı.
Ben seni bir yerden tanıyor, tanıyorum. Daha önce görüştük mü seninle biz?
Görüşmüşüzdür komutanım. Ben Ovacık'tan dağda karısının başına taş düşüp ölen Ramazan.
Ha, Ovacık köyünde.
Ovacık köyünden.
Ha, tamam, tamam, tamam. Evet, o zaman da gelmiştik, görmüştük. Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Sağ olun komutanım, sağ olun.
Asker, bunları kelepçeleyin. Götürüyoruz. Kaldırın. Karakola gidiyoruz. Siz hep beraber karakola gidiyoruz.
Komutanım biz işte biliyorsunuz biz göç halindeyiz şu anda. Biz yaylaya evimizi yerleştirelim, davarımızı katalım. Hemen geliriz. Biz iki saate kalmaz size ulaşırız. Karakola, karakola geliriz biz.
Götürün, gideceğiniz yere gidin, karakola geleceksiniz. Hemen
Tamam. Biz hemen geliriz.
Oy, bu da mı gelecekti, görecektik, bunu da mı görecektik? Oy, oy.
Haydi kızım biz de yükümüzü yükleyelim, davarımızı sürelim. Hadi çocuk. Haydi Halil sen de bizimle gel oğlum hadi. Hadi, hadi Asibe hadi.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun emmi sizden.
Sağ olun emmi, sağ olun.
Geçmiş olsun yarın.
Sağ olun emmi.
Olur bu işler gençlikte, geçmiş olsun.
Sağ olun emmi, sağ olun.
Ay Allah razı olsun, sağ olun sizlerden. Hadi Asibe. Hadi Halil oğlum.
Hadi yolu, yolunuzdan kalmayın.
Hadi sağ olun.
Hadi yolunuz açık olsun.
Hadi çocuğum.
Çocuklar uğurlar olsun.
Hadi güle güle.
Asker.
Emret komutanım.
O göç yolunda olaylara karışanların hepsini içeri alın, tamam mı?
Emredersin komutanım.
Amca bu olay nasıl oldu bir daha anlatın bakalım.
Kumandanım biz oradan geçerdik. Arkadaşım Raşit'le bir kulak vurduk, çığırım var. Hemen çıktık açığa, bir iki genç bir kadını ocalaya vuruşuyorlar. O arada bu taraftan bir adam geldi. O karıştı işe, eli silahlı derken biz vardık, alıkoyduk.
İki kişiler miydi?
İki kişilerdi.
Başka, başka kimse yok.
Bir de kimse yoktu başka. Bir de alakoyucu bizden ileri varan oldu. Üç. İki de biz vardık. Hepimiz mevcut bu.
Hmm.
Ama biraz sonra anası babası geldi ama geç geldi onlar. Olay bittikten sonra geldiler. O arada da biz e, müdahale ettik.
Siz müdahale ettiniz, yardım.
Karakolu çağırın dedik. Karakol geldi tabii, orada aynı ifademiz var.
Tamam. Babası, siz, e, siz anlatın bakayım.
Efendim biz işte kızımı sabahleyin erkenden davarları serin havada götürmesi için göndermiştik. Yolda bu adamlar kızımın yolunu kesmişler. Sağ olsun yeğenim Halil, amcaların sayesinde, emmilerimin sayesinde kurtarmışlar kızımı. Size haber verdik işte. Önce de ifade de vermiştik zaten orada biliyorsunuz.
Evet.
O şekilde gelişti olay.
Kızım davacı mısın bunlardan?
Evet, davacıyım.